Seruma geldik. Bütün takım hasta olmuş. Herkes. Hazır mıyız gençler? Herkese günaydın gençler. Umarım keyfiniz yerindedir. Evet. Geçen videoda bahsettiğim üç maç haftasına hoş geldiniz. Sabahın yedisi. En sevmediğim şeylerden bir tanesi deplasman yolculuğu. Hele otobüsle ise öf, nefret. Hiç sevmiyorum yani artık. Yoruldum herhalde ondan. Eskiden çok severdim. Bilmiyorum, artık eskisi kadar çok sevemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Kapaklı'ya gideceğiz. Aşağı yukarı bir üç buçuk saat falan sürer. Şimdi ben bir sabah zorunluluklarımı yapayım, bir duşumu alayım. Bir gelişim fotoğrafımı çekeyim. Şöyle bir geliş yapmış. Gelişiyoruz ha. Dur bak size göstereyim hafiften. Bak bak. Şşş. İyi durumdayım ha. Kötü durumda değilim. İyi durumdayım. Deplasman kombinimiz hazır. Normalde hava bugün soğuk ve yağmurlu ama ben soğuk duş aldığım için şu an o soğukluğu hissedemiyorum. Bir de şu montum falan bayağı şey yapmıyor. Gerçekten böyle tam deplasmana gitmelik bir gün yani. Böyle yağmurlu, bok gibi bir hava. Hani diyorum ya, zor oluyor deplasmana gitmek diye. Otobüs yolculuğu falan. Böyle havalar da ikiye katlanıyor. Ama ne yapacaksın? Ekmek parası. Biz de böyle çalışıyoruz. Ben Ali abi. Afiyet olsun Ali abi. İskandinav bölgesi başkanı geldi. Thor. Morning, B-boy. Wait, wait. Come here. Otobüste nasıl uyuyorsunuz diyorsunuz. Böyle uyuyoruz işte. Genelde böyle bayılıyor millet. Evet. Otelimize geldik. Biraz dinleneceğiz. Belim, boynum, her yerim ağrıdı. Otobüs yolculukları maalesef zorluyor insanı yani. Bu arada iPhone da iyi çekiyormuş be. Aldık o kadar kameraları. iPhone hayvan gibi çekiyor. Ama iPhone aldım ya, kameralar boşa gidiyor şimdi Cengo.
Öyle mi?
Vallahi billahi bak. iPhone çok iyi çekiyor çünkü. Kaç, iki yüz on bir mi? Labirent Show.
Direkt oda turu da yaparım buradan. Bunu kesmeden. iki yüz on bir iyi köşe oda.
Kamera iyi çekiyor mu hakikaten?
İyi çekiyor. Gereksiz iyi çekiyor hatta. Of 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 of.
Aa, aa, e olur.
Kucak kucağa.
Yani birazcık şey ama.
Biraz kucak kucağa ama bayağı küçük. <laughs> Uzun süredir kaldığımız en küçük oda, oda oluyor. Te- <laughs> Televizyon odanın yarısı kadar lan. Böyle bir şey yoktur bakayım. Ama tatlı. Kötü değil. Aa bak. Ne güzel. Temiz. Duşumuz güzel. Keyifli. Güzel ya, ben sevdim. Buraya nereye gidiyor? Bu bir yere gitmiyor. Aa öyle yavaş yavaş açılıyor ya. Şeyli, panjurlu. Şöyle bir, hemen bir yatak testi yapayım. Böyle bir manzaramız var. Küçük bir rengarenk evler. Sularımız fazla fazla var. Dur yatak yapacaktık, unuttuk. O kadar daldım ki bak televizyon ne kadar büyük lan. Tam PlayStation getir oyna. Samsung'muş bir de iyi. Evet. Aa, aa, yatak da fena değil. Güzel güzel. Olur ya. Biraz küçük ama tatlı yani. Bence iyidir. İnşallah yemekler iyidir. Önemli olan yemekler.
Okay, Bonnie.
Yemeğimize kaç puan veriyorsunuz? Bence akacak bu yemek. Güzel gibi duruyor. Soyunma odaları birazcık küçük ama yapacak bir şey yok. Bu kadarız. Biraz kıç kıça.
Ahmet Can oturabilir.
Ayakkabılar burada. Eşyalar burada.
Yahya abi oturuyordu.
Biraz samimi bir ortam.
Öyle şey sevmem, aşağı falan koşturmam lazım. Eleman lazım.
Bak bu sefer kötü bir şeyler söyleme maçtan önce, sonra kötü oluyor.
Sebo candır. Gerisi heyecan. Kesinlikle söylemez. Sebo candır.
Adamsın. Formaları da yerleştiriyorsun.
Teşekkür ederim. Her zaman.
Egemen sok bakayım. Her videomda varsın. Seni bir videoda daha koyayım. Sok bakayım. Hadi. İşte bu. İşte bu. <laughs> iki K'da da atıyor, burada da atıyor. Boş oyuncu değil, bir tane daha at. Ha, patladı.
Baskıyı kaldıramadım.
<laughs> Aha. Yemedi. How you feeling B?
You already know.
How you feeling Gun Show?
Finna get real bad.
Double double this game. Double double for sure.
Yeah, how many blocks you want?
How many blocks? Minimum five. Minimum five. Minimum five.
All right, last time I got five, we won, so I get five, We might win again.
Yeah, minimum five, yeah. If T makes some shots, we gonna win. Easy forty piece. Easy forty piece. forty.
forty.
Yes. Evet, takım hazır gibi inşallah. İnşallah. Dur bakayım, hazır mıyız?
Hell no.
Oğlum I'm shooting it one hand, one hand lan. Tek el böyle bu kadar oluyor bak.
Ben de atarım.
Ali abi al senin için. Evet. Tek el atıyorum. Elimde bir de kamera var. Kamerayı da düz tutuyorum.
Tamam.
Hem kamera elimde hem tek el atıyorum. Nasıl atabilirim?
Ben de böyle atarım.
Eh, olmadı. <laughs> Evet, herkese günaydın. Maç sabahı. Duşla başlıyoruz.
Bize doğru geliyor.
Hayda gitti. Yakalandı. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Büyük olay. Akkoyun diyor ya. Bir sene ben Akkoyun arkadaş Akkoyun diyor ya. Şaka gibi.
Aa biraz oynadı gibi.
Hadi lan nerede oynadı? Kameralar bak çekiyor, yalan konuşma.
Aa yakaladı. <laughs> Tamam. Aktif, aktif olduysak gidebiliriz yani.
Gel gel. Ben söyleyeyim.
Aktif oldun mu? Ali abi aktif oldun mu?
Çok fena Evet, aktif.
Aktifsin.
Aktif.
Aktif olduk şu an. Evet. Sahaya çıkma zamanı. Ozi.
Redford kenardan topu oyuna soktu Erdem. Mitchell Ray arkasında Redford. Sabahattin üçlü yolladı, isabeti buldu. Beşe indi fark.
Bertan. Kürşat'ın müdahalesi. Faul düdüğü, iki atış kullanacak Bertan. Sonra bir üçlük daha kaçırdı Final Spor. Yarı sahada baskı sonrasında Erdem İlter topu çaldı. Turnikeyi bıraktı. Fark üç sayıya indi. Kapaklı Spor molayı alıyor. Dakika kırk saniye. Redford. Sabahattin köşeden üçlü yolladı. Sabahattin Can Göndür ikinci üçlü son çeyrekteki. Mitchell Ray. Atmadı bu sefer. Çember altına Bertan. Bertan inanılmaz bir atışı kaçırdı. Bomboş. Sol eliyle isabeti sağlayamadı. O da o kadar boş kalacağını düşünmüyordu muhtemelen ve atışı kaçırdı. Redford. Erdem. Orta mesafeli şut. İsabet geldi. Final Spor öne geçti. Baskı var. Şimdi Oğuzhan. Faul geldi Erdem'den. Oğuzhan iki atış kullanacak. Fark dört. Redford. Medley Bacon, Medley Bacon. Basket bir de faul. Mola sonrasında harika bir setle döndü Final Spor.
Bütün takım seruma geldik. Bütün takım hasta olmuş. Herkes. Artık kapakta ne olduysa, şebeke suyunda bir problem mi oldu, bir şey mi oldu? Herkes hasta. Takımdaki herkes aklınıza gelebilecek. Hepimiz dün akşam başlamışız. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Aynı anda böyle senkronize bir şekilde hastanedeyiz şu an. Maç iptal. O yüzden üç maç değil iki maça düştü şu an. Evet. Hastaneden sonraki ilk gün dün gece de çok kötüydü. Yalan söylemeyeceğim. Bayağı kötü bir akşam geçirdik. Ama şimdi daha iyiyim. Midem hafif böyle rahatsız gibi ama en azından başım ağrımıyor. Ateşim de yok. Ama hala toparlanıyoruz yani, bakalım. Bütün takım da kötüymüş bu arada. Herkes mesaj attı. Ayağa kalkamayanlar, ishaller bilmem ne. Ben de ishal devam etmiyor. Yani daha hiç tuvalete gidemedim çünkü bir şey yiyemedim için adam akıllı. Bakalım göreceğiz. Bir fit check yapalım, bir güncel formumuza bakalım. İki gündür bir şey yiyemeye ve devamlı alttan üstten vererek bakalım ne hale geldik.
Evet. Görebiliyor musunuz? Baksana kilo vermişim ya galiba. Daha bir define olmuşum. İyi bir noktada işe yaramış. <laughs> Baksana. Oh. Kendimize avutalım bunu. Şöyle bir süreçte bana baktığı için gerçekten çok müteşekkirim. Burada hepinizin yanında tekrardan bir teşekkür etmek istedim. Hanımım bana o kadar iyi baktı ki gerçekten o olmasaydı herhalde boku yerdim. Yani yalan yok yani, gerçekten tek başına olmanın zorluğunu şimdi fark ettim. Ah, telefon susmuyor. Bu arada pazar günkü maçı da iptal edecekler gibi duruyor. Çünkü takım hala iyileşemedi. Ben de yani daha tam anlamıyla iyileşebilmiş değilim. O yüzden bu videoyu bir haftalık değil de iki haftalık gibi yapmaya şey yapacağım. Bakalım, bilmiyorum yani. O kadar kötüydük ki hani düşün, iki maç iptal olmak zorunda kaldı yani. Hani boru değil, bu benim de yirmi iki senelik kariyerimde, on yedi senelik profesyonellik kariyerimde görmediğim bir şey. İşte bunları da görmüş oluyoruz. Siz de benimle beraber görmüş oluyorsunuz. O yüzden maçlar yok. Hadi bakalım, hadi bakalım hazırlanalım.
Sıfır numara Sebo Göndür, altı numara Gökhan Akkoyun, sekiz numara Cenk Şekeroğlu. Karşılaşmada ilk hücum takımımız Final Spor'dan. Sebo! Sebo!
Hadi lan.
Hatay hücum sayısı alkışlarınızla takımımız Pınarspor'a.
Gecenin bilmiyorum saat kaç. İki. Öyle bir şey olması lazım. Sizinle hiç bu kadar, gerçi hiç bu kadar demeyeyim ya. Samimi hep oluyorum. Yine o samimi anlardan bir tanesi. Trabzonspor maçını kaybettik. Ya zaten hani kolay maç olmadığını hepimiz biliyoruz yani. Bizden kat be kat daha geniş bir kadro, inanılmaz bir bütçe. Süper Lig takımı gibi bir takım. Çoğu şu anki alt sıralardaki Süper Lig takımlarından daha iyi bir takımdır belki de. Ama yani şimdi ya kötü oynadım da diyemem. Kötü de oynamadım da. Ya, kend, ya beni en çok rahatsız eden şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şunu fark ettim. Ben mesela kaybettiğimiz maçlarda, özellikle böyle kaybettiğimiz maçlarda beni en çok rahatsız eden şey, tabii ki kaybetmek çok rahatsız ediyor. İnanılmaz rahatsız oluyorum kaybettiğim zaman. Yani kötü oynayıp kazandığım zaman bir rahatsızlık duymuyorum ama iyi oynayıp da kaybettiğimde rahatsızlık duyuyorum. Ama en çok rahatsız eden şey yapabildiklerimi, potansiyelimi bilip bunu ortaya herhangi bir sebeple ne olursa olsun, kendimden dolayı, başka bir şeyden dolayı, X bir faktörden dolayı çıkartamadan, o elimden gelen her şeyi yapamadan, çünkü elimden çok şey gelebildiğini biliyorum. Yapamadan kaybettiğim zaman o akşam ben hasta gibi hissediyorum kendimi. Bildiğiniz böyle hasta, hastayım yani böyle. Hani hasta semptomları gösteriyor vücudum. Midem bulanıyor, karnım ağrıyor, böyle halsizlik çöküyor, yemek yemek istemiyorum, uyumak istemiyorum. Uyuyamıyorum mesela, şu an uyuyamıyorum. Hanım içeride uyuyor. Ben uyuyamıyorum. Oyun da oynayayım diyorum, kafa dağıtayım diyorum. Oyun oynayamıyorum. Böyle bir saattir böyle duruyor. Ben böyle dışarı bakıyorum, telefona bakıyorum. Hiçbir şey yaptığım yok. İki gün sonra Konyaspor maçı var. Kafamda bir şeyler belirledim. Bu durumu değiştirebilmek için. Potansiyelimi en yüksek seviyede kullanabilmek için. Çünkü ben değiştirebildiğim şeyleri sadece kontrol edebileceğim şeylerin üzerine yoğunlaşmam lazım. Çünkü bazı şeyler var kontrol edemiyorum. Onlara bir şey yapamam. Onları yüz kere de konuşsam, bin kere de konuşsam, işte menajerimle de konuşsam, arkadaşlarımla da konuşsam, eşimle de konuşsam, babamla da konuşsam, annemle de konuşsam değişmeyen bazı şeyler var. Onlara hiçbir şey yapamam. Ama kontrolümde olan bazı şeyler var. Onları ne kadar o şekilde kullanmak istemesem de, farklı bir şey tercih edecek olsam da bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Bakalım. Konyaspor maçı. Göreceğiz bakalım yapabilecek miyim bunu.
Ama bir şeyler deneyeceğim.
Evet, sonunda maç günü. Ve eski günlerdeki gibi Gold Majesty'de bir maç toplantısı yapacağız ve yemek yiyeceğiz. Oldlar burayı iyi bilir. Evet. Özlediniz mi burayı? Sensiz bir video olmaz.
Bensiz olmaz.
Sensiz olmaz. Bugün iyi hissediyor musun?
Teksin, evet. Her zaman.
Bugün gerçekten iyi hissediyor musun? Doğru söyle. İçinden geçeni söyle.
Şimdi geçen bugün alacağız ya.
Bak yalan söylüyormuşsun gibi bir halim var.
Ha, kesinlikle ben. <laughs> Gökhan gelden al dedim.
Egemen ne yiyorsun? Sensiz bir video da olmuyor biliyorsun. Egemen kahvaltı.
Ya bir artık bırak.
Sağlıklı yaşam.
Kahvaltı ve öğle yemeği aynı anda. Kahvesine Yavuz attı. Helal olsun be. Bravo Yavuz. Kahveyi kazandın, tamam. Helal olsun lan. Takımda kazanma havası var. Şimdiden söylüyorum.
Ve Brandon Medley Bacon ikilisi hava atışına yükseldi. Kali Thomas çeldi ama ilk hücum Final Spor'dan gelecek. Gökhan Akkoyun'da iki takıma da başarılar diliyoruz. Gökhan Akkoyun pota altında ikili sıkıştırma geldi. Şimdi Ali Işık fake'ine cevap aldı. Bir kez yana vurdu. Şut kullanmadı Gökhan Akkoyun. Köşeden üç sayılık atışı isabetli. Karşılaşmanın açılış basketi Gökhan Akkoyun da geldi. Final Spor. Barış Çağan Özkan'la hücuma geldi konuk takım. Kali Thomas. Elijah Williams perdeden çıktı, top istedi. Şimdi Koralp elden teslim etti Elijah Williams. İkili oyun sonrası Koralp'i indirmek istedi ama Tyrus Redford araya girdi, topu çaldı. Hızlı hücum fırsatı Final Spor için Gökhan Akkoyun çember atak etti, faulü aldı. Kenardan Ali Işık topu oyuna soktu. Şimdi Ali pot altında güzel bir oyun. Tyrus Redford atmak üzere. beş dakikalık bölüm. ona sekizlik üstünlüğüyle geçirecek Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Kali Thomas, Elijah Williams'ı çok güzel gördü. Smacı yükseldi Elijah Williams ama bitiremedi. Şimdi ikiye bir geldi hücuma. Final Spor hızlı hücumda Gökhan Akkoyun smaçladı. Skora dengeyi getirdi. on on. Set hücumuna Set hücumunda şimdi Konya Büyükşehir Belediyesi Olcan Baykan. Can'ın yakın savunması vardı. Carly Thomas bir de üç sayılık atış isabet yok ama atış sırasında Ali Işık faulü yaptı. üç serbest atış kullanacak. Olcan Baykan'la hücumda da farkı daha da açma fırsatı Konya Büyükşehir Belediyesi için. Olcan faul beklentisi vardı. Oyun devam etti. İtirazları sürünce de teknik faul. Da otuz bir yirmi dörtlük üstünlüğü var Konya Büyükşehir Belediyesi'nin. Elijah Williams. Furkan Ayça ile oynadı. Furkan Orada bir an için Elijah Williams anlaşamadı ve top kaybı geldi Furkan Ayça'dan. Furkan Ayça ile yarı sahaya geçti. Elijah Williams. Koralp Türk geldi perde ikili sıkıştırma. Elijah Williams Koralp'i buldu. Topsuz koşuda Furkan bir kez daha Koralp. üç oyuncu hemen kapattı etrafını. Koralp Türk bir kez yere vurdu ama hatalı yürüme. Top kaybı geldi Koralp Türk'ten. Gökhan hemen pozisyonu aldı. Bir size avantajı var Elijah Williams'a karşı. Gökhan ikili sıkıştırma geldi. Can'ı buldu. Can bir kez yere vurdu. Kaldırdı. Üçlü yolladı. Can Göndür. Spor için Ali Işık. Çember atak etti. Medley Bacon'a indirdi. Smaçla bitirdi Medley Bacon. Orada Elijah Williams bir an için bloğa kalktı ama Medley Bacon hiç orada yokmuş gibi davrandı Elijah Williams'a. Smaçla bitirdi pozisyonu Medley Bacon. otuz yedi otuz altı. Kali Thomas birebir de orta mesafede isabet Kali Thomas'tan. İlk yarı skoru Final Spor kırk, Konya Büyükşehir Belediyesi otuz dokuz. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.
Ladies and gentlemen.
Sebo!
Sen de kartını göster.
Videoyu güzel bir galibiyetle noktaladığımız için gerçekten çok mutluyum. Demiştim, maç öncesinde de o hava vardı. Konya bizim için güzel bir maç olacak demiştim. İyi bir ritim yakaladık. Tabii ki hala bireysel anlamda gelişmemiz gerekiyor. Çünkü hastalık bedenimizi bayağı kötü etkiledi. Yani şahsen ben hala yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum ama istek, efor gördüğünüz üzere bu maç inanılmaz ötesi iyiydi. Ligin sayı kralını çok iyi yerlerde tuttuk. Devrede iki sayıyla falan herhalde öyle bir şeydi. Yani sonrasında attı ama maça çok etki eden bir durum oluşmadı. Takımca çok iyiydik. Öne çıkan skorer oyuncularımız vardı ama takımca savunma anlamında mükemmeldik. Zaten yapmak istediğimiz şey de buydu. Umarım önümüzdeki iki deplasmanı da aynı şekilde iyi bir galibiyetle bitirmek istiyoruz. Siz de eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, olabildiğince arkadaşlarınıza yayın. Yorum yazın ve zil de açtığınız zaman videoları izleyebilirsiniz. Umarım önümüzdeki maçlarda ve yetmiş beşlik bu serüvenimizin sonuna gelirken de son haftalarda daha da güzel, daha da değişik şeyler yapacağız. Eğer yetmiş beşi devam ediyorsanız yorumlarda yazın. Ben çünkü hala yetmiş beşe devam ediyorum. yirmi beş Şubat'ta bitecek yetmiş beşim. Ondan sonra farklı şeylere başlayacağız. Onlara da hazır olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.